Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir oyun oynayacağız. Bu oyunumuzun ismi Win Again arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu oyunda mesela normal bir şekilde yürüdüğünüz zaman gördüğünüz üzere arkadan bir şeyler düşüyor. Bir şeyler düşüyor ve bakın gördüğünüz gibi kaçtı. Ha, bu amacımız hani oradaki sarı şeye gelmek.
Allah, bugün de nasıl canım sıkıldı. Ne yapalım?
Şimdi arkadaşlar oyunda bu arada reklam var. Her şey diyeceksin sen neden atıyorsun? Evet arkadaşlar. Yani çünkü ben oyunu denedim. Zevkli bir oyun diye. Yani iyi bir oyun. İyi. Başlıyoruz. Aa! İşte yani dedim. Hani oyunda bazı hileler var. Yani dedim. Hı. Hani bu şekilde garip garip mesela böyle figürler de var. Tamam. Tamam. Buradan koş. Şimdi onu. Koş, koş, koş. Garip bir şey oldu. Ah. Bu arada hani benim biraz öldükten sonra size reklam veriyor. Reklam veriyor arkadaşlar. Tamam. Aferin bana. Tamam. Yani arkadaşlar belli bir süreden sonra size reklam veriyor şu an. Evet. Hop. Hop. Ay. Oha. Koş, koş. Uf. Abi rastgele zıpladım, kurtuldum, inanamıyorum. Hemen. Devam ediyoruz. Şu an seviye 8'deyiz. Demek ki bunlardan bazı sarı şeylerden bazıları. Ah! Uf. Bu harika. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Yeah. <laughs> Evet. Evet. Evet.
Hani oyun güzel, zevkli ama hani eğer ilerlediyseniz hani belli bir süreden sonra öldüğünüzde sinirlenebiliyorsunuz çünkü oyunda çok garip yerler. Ya oyunda çok garip yerler düşüyor arkadaşlar. Mesela yani normalde yürüyorum. <laughs> Tamam, şu an size mesela burası yani ben oradan yukarı zıplıyorum. Hop. Ha. Kesin üzerine düşecek. O yüzden evet, bonus üzerine atladım. Of. Of. Bakın. Aa. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şimdi gönder. Tamam, güzel, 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 nice. Oha! Arkadaşlar seviye 10 yazısı üzerimize düşecekti daha demin. Arkadaşlar daha demin seviye 10 yazısı mı düştü yoksa ben mi öyle duydum? Bakın. Bayağı yukarıdaki seviye 10 yazısı üzerimize düştü yani. Yani normal.
Ulan şu velet kardeş.
Aa, arkadaşlar bu arada bana böyle bir şey dedi. Oo! Among Us oldu bu sefer de. Oy oy. Of. Of. Koş. Hı. Kurtuldum. Evet. Hop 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 hop. Hop. <laughs> Yani burada cidden double kill var arkadaşlar. Şimdi ben ne yapayım?
Kesin kolay olmayacak. Kesin kolay olmayacak dedim. Arkadaşlar oyun domine ediyor sizi. Oyun sizi domine ediyor. Evet, domine ediyor. Arkadaşlar herhalde seviye 20'de bu video biter mantığımca. Tamam. Kaçarsan kaç. Ben kaçmayacağım. İki. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şu an burada bir şey var. Ne buldum? Aa, portal var galiba. <laughs> Şaka gibi ya. Aa! Uf. Yes! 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 Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar şu an 7 dakika oldu. 14 şuradan 15, o kapandı mı? Ha, direkt alttan gitmeyelim zaten burada kapanıyor. Tamam, küçücük bir yapalım. Evet arkadaşlar, şu an direkt yani gidemiyorsunuz. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar bu oyun kalitesi çok düşük, onu söyleyeyim. Oyun kalitesi çok düşük. Oyun çok yavaş işliyor. Arkadaşlar neyse biz videoyu burada kapatalım bence. Çünkü 8 dakika oldu. Bence biz burada videoyu kapatalım. Arkadaşlar hepinize iyi günler. Bay bay arkadaşlar.